Tamam. Başlıyoruz. Dikkatini topla. Hız. Ben hızlıyım. İnsanlar fosur fosur uyurken ben kalkıp koşuyorum. Erken kalkan yol alır. Tembelleri kahvaltı niyetine yerim. Kahvaltı? Belki de kahvaltı etmeliydim. Güzel bir kahvaltı nefis olurdu. Hayır hayır, dikkatini topla. Hız. Hızlıdan da hızlı, süratliden de süratliyim ben. Şimşek McQueen miyim ben? Ne yapıyorum ya?
Bugün bir maraton koşacağım. Herhangi bir yere başvuru yapmadım, herhangi bir para ödemedim. Göğsümde bir numara yazılı olmayacak. Sadece ben koşacağım. Benim maratonum. Yusuf'un maratonu. Ha, yapmak istediğimden de emin değilim. Çünkü saat aşırı erken. Bu saatlerde uyuyabilirdim. Artı en son İrlanda'da koşmuştum bir dört ay önce falan. Kesin hamlamışımdır. Ve nefes nefese kalacağım. Havale geçirebilirim, bilmiyorum yani, her şey olabilir. Ama yapmam da gerektiğini düşünüyorum. Çünkü makarnada çalışmaya başladığımdan beri kilo aldım. Ya kilo sadece buraya gitmiyor. Birazcık da omuzlarıma, göğüslerime, kollarıma falan gitmiş. Şekillendim yani. Ama göbeklendim de. Herkül'ün yandan yemişi gibi görünüyorum. Bir de kıllısı. Tabela asla görünmüyor. Tabelada Lara Balık yazıyor. Yalın Park tam olarak burada başlıyor ya. Ben göbeğim dahil her şeyi söyledim ama hedefimi söylemedim. Yalın Park'tan başlayacağız ve Düden Şelalesi'ne kadar koşacağız. En azından deneyecek. Bilmiyorum yani, bayağı hamladım dedim ya. Koşmak bile gelmiyor biraz içimden, dürüst olmak gerekirse. Ah! Gerizekalı. Bileğim burktum. Başlıyorum. Bana şans dileyin. Sanki ihtiyacım varmış gibi. Yavaş. Hayır. Böyle iyi abi. Bambusun oraya kadar geldik. Burası hep gözümde uzak bir yerde. Hep uzun bir yoldu. Hemen geldim lan. Ama tabii koştum. Şuradaki eski bambus açılalı iki iki buçuk sene falan oluyor. Öncesinde bambus şu taraftaydı. Girişi de burasıydı. Aşağıya dik bir merdiven iniyordu. Daha sonrasında üç beş kaza oldu. Birkaç insan yaralandı ve o merdiveni devreden çıkardılar. Eski bambus açılmadan önceki bambus da şurada, kargılardan görünüyor bilmiyorum da. Şurada bir yerde, o şezlonglu yerin yanında.
Buradaki merdiven devreden çıktıktan sonra da şurada bir girişi var Erenkuş plajının. Oradan yan tarafından devam ediyorsunuz, oraya gidiyorsunuz. Hala kullanıma açık, hala insanlar gidiyor. Ama çok kalabalık. Ve giden herkes kamp sandalyelerini götürüp orada gün yapmaya başlıyor. Yani, yani at havlunu bir yere, yüz kurulan defol git yani. Bu kadar kamp alanına çevirmeye gerek yok. Ama yapıyorlar. Eski Bambus açıldığından beri eski Bambus'ta bunu yapmıyorlar. Dolayısıyla ben eski Bambus'u daha çok seviyorum. Değil mi? Yüz git. Yani. Şurası Akrabarut. Yani yolu yarılamadık ama yarıya yakın bir yerdeyiz diye düşünüyorum. Burada on iki gen apartmanlar. Çok fazla kenarı var. Çiçeğe benziyor büyük ihtimalle yukarıda. Ve bu trafik ne oğlum?
Merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız efendim?
Nasılsınız efendim?
Meriç işe gidiyor, geç kalmış.
Evet, maalesef ayrılmak zorundayım.
Fırça yiyecek.
Takip edip abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere. Neyse. Agam işe gitsin. Biz koşmaya devam. Oğlum düne daha bir saat varmış la. Ağzına tükürdümün şelalesi. Yani daha Yalın Park'ın başından beri daha bir saattir falan koşuyorum. Bir saatim daha var. Bismillah. Evet, çok uğraştım ama yapacak bir şey yok. Gelebildiğim nokta şurası. Şuradan başlamıştık, merkezden diye düşünüyorum. Düden Şelalesi burada. Yani yoru, yani yolu yarılamışım. Bu da bir şeydir. Koşacağım bir saat kaldı. Onu da başka zaman artık. Biraz daha antrenman yapar, tek tek koşmayı denerim. Dönüşte bu yorgunluğun üstüne otobüsle eve dönmek ödül gibi gelirdi diyordum ama bilin bakalım ne yok. Evet, otobüs kartını unuttum. Antalya Spor. Oley oley oley. Saçma sapan. Boş atıyorum gene ya. Hızlı çekim yapacağım derken kamera rüzgardan aşağı düştü. Ama falezden aşağı düşmedi en azından. Yani bir yerde durdu. Ama pat küt düştüğünü görmedim, herhalde başına bir şey geldi. Hasar aldı ama çalışıyor sıkıntısız. Şimdi eve yürümeye devam ediyor oraya. Şu ileride Bambus'un girişi var. Benim biricik canım, en sevdiğim plaj. Oradan devam edeceğiz eve işte. Babuş sana ne olmuş böyle ya?
Bak bunlar hep kambur durmaktan oluyor biliyor musun? Dik durman lazım böyle. Lan harbi yoruldum ya. Koştuğum için değil, geri yürüdüğüm için bayağı uzun sürdü. Üf, sinir oldum. Neyse. Şimdi açım. O yüzden anamların yanına uğrayacağım. Bir kahvaltı yapacağım. Geldik o. Hoş buldum abi. Yedik içtik yeter, şimdi eve geçiyor. Bu arada sabahın köründe kalktım ve koştuğum için yemekten ve çaydan sonra üzerime bayağı bir ağırlık çöktü. Eve gidip büyük ihtimal biraz kestiririm. Sonra yeni başladım Adem'den önce kitabına devam ederim. beş altı tane falan çay içtim. Sayamadım zaten kaç tane içtiğimi. Yani koşudan dolayı havale geçirmezsem çaydan dolayı havale geçirebilirim. Bu kitap okuma ve kestirme arasında falan yani herhalde, bilmiyorum. Bakacağız. Eve geldim. Vallahi yorulmuşum yani. Neyse. Şimdi benden bu kadar diyorum. Yarın yepyeni video... Yarın değil. İşte en yakın zamanda yepyeni videoyla karşınızda olacağım. O zaman kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.